Başlattın mı abi?
Göbeğimi çekme abicim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Serkan abinin yanına geldik Kırklareli'ne. Kümeslerini gezeceğiz birazdan nasipse. Zaten biliyorsunuz Atilla Karaçalı, emekli ve öfkeli.
Selamünaleyküm.
Bilal Duran. Bu da Serkan Kuzey abi.
Kırklareli'nden sevgiler, mutlu insanlar şehrinden saygılar.
Köpeğimizi de göster. Bir yakta yüklü.
Ben gidiyorum.
Bu da kumralımız.
Geliyorum hemen onlar.
Biz kümeslere başlayalım Bilal abi.
Çek abi, oradan başlayalım. Hangisinden?
Ya buradan başlayalım abi şeyden.
Buradan başlayalım.
Gel ben isimlerini unuttuğum olabilir.
Gel abi hemen ben sana.
Gel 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 gel. Tabii Trakya bölgesinde olduğumuzdan
Evet abi.
Şimanskiler. Gel bakalım.
Bu Şimenski. Bunun eşini öldürmüş. Bak Hamburglar çek, Hamburglar.
Tekmiş bu galiba değil mi?
Bak. Kümesin hası.
Dur çekeceğim abi bir dakika. Şunları da görelim.
Onlar Denmark.
Denmarklar.
Bak. Bunlar bir takım Hamburg.
Yukarıdakileri diyorsun değil mi?
Ha? Aha. Takım bak. Efsane kuşlar bak.
Bu az önce eline kavga eden değil miydi o senin?
Ha? Ha? Erkeği eline kavga ediyor.
O mu?
Çok uysal.
Ha.
Bu Helmut. Helmut diyorum şey.
Yok o helmet değil. Kloten.
Kloten.
Bunlar klotenlerimiz.
Dişisi o erkeği öbür tarafta. Erkeği de karşıda bir tane yavrusu var bak.
Maşallah yumurta da bitiyor kızım. Burada da yumurtamız var. Maşallah. Oo, pelikazimiz.
Bir tek erkek. Japones. Bak o da yumurtada.
Yalnız peli, pelikazi hatasızmış abi. Maşallah çok güzelmiş.
Güzel güzel kuş. Dişi olsaymış efsaneymiş.
Abi buluruz ona dişiyi.
Aynen öyle.
Kırlangıçlar var. Sarı.
Bak Kloten'in
Ha, kırmızısı.
aynen öyle. Eşi. Onun o eş. Ondan çıkan yavru da karşıda bak.
Ha, bu da kızıymış.
Onun kızı. Aynen. Polski var. Aslan Polski. Bak önümüzde. Polski. Bir tane Bart var arkada bak.
O bar tekmiş mi o da?
Tek eşi öbür tarafta kırmızı.
Ha, ayırmış değil mi onu?
Ha. Ayırmış. Bunlar, bunlar da Mısırı bak. Yanımıza gel. Az önceki gagasını göstereyim ben.
Mısırı, Mısırı azmanı bizde Manisa'da çok meşhur abi.
Nereye gitti o? Nereye gitti o? Bir tanesini yakalayayım onu dur.
Serkan abinin sevdiği renkler zaten.
Heh, heh.
Çikolata. Çok hasta ya bu renge.
Aynen öyle. Çikolata hastası. Şeyini bulabilsem onu.
Burada yavrumuz itiyor.
Nereye gitti o?
Burada her yer kuş. dört yüz tane güvercin var arkadaşlar. He, bak burada Japoneslerimiz var.
Japones bak tek yumurtlamış yumurtası burada.
Bunları yeni almıştık. Mezattan.
Bunları zaten tanıyorsun.
Onları bilmem ya.
Pakistan. <laughs>
Bilal Duran'ın yüksek uçucuları.
Bak şurada Budapeşte var. Şurada Macar var.
E, Budapeşte buraya, buraya mı yapmış acaba? Öteki yok.
O öbürlerden ayırmış bilerek.
Uçanlar. Ha, uç. Burada kırlangıçlarımız var mavi.
Hmm. Japon'u bak.
Japon değil o.
Ha işte bunu onlar da
İşte şeyle Viyana, Viyana mıydı onlar?
Ha?
Viyana ile kır, kırma.
Budapeşte diye geçiyor. Sport yani. Budapeşte sport.
Öteki kümese geçelim abi. Altı tane
Yeni
altı tane kümesimiz var. Evet, burada da Atilla Baba telefonla her zamanki gibi. Sanatçı var abi.
Şimdi baskılara geçelim.
He, baskı. Bu kadar bir baskı, baskıyı bu kadar, aynen abi, ilk defa bu kadar çok bir kümes baskı gördüm ben.
Serkan abi seviyormuş. Doldurmuş burayı baskıları. Şeyleri çok güzel ama. Portakalları ve siyahları çok iyi. Zil siyah bak.
Bak tek karşıdaki çok iyi abi.
Yani o sarı erkek çok güzel.
Yukarıda.
Onun eşi buymuş. Onlardan türemiş. Şu bak bunlar erkekler. Zil siyah bunlar, bunlar çok iyi. Miro var bak burada.
Bunlar da çok güzel.
Miro da
Bunlar hep yapma galiba değil mi abi?
Çoğu yapma. Altı tane çoğu yapma.
Bunlar çok, İstanbullular çok seviyor bunları.
İstanbul kuşu. Ya bir yavru çıkmış, bir yavru çıkmayacak herhalde. Bak yumurta bayağı büyümüş yavru.
He, aynen.
Yani yumurta kalmış.
Ay maşallah ya.
Hangisi hangisi yumurtası bilmiyorum diyor. Bu kadar çok olunca.
Bil, bilmez ki abi, nasıl takip edemezsin bunu.
Baksana üç bak.
Aa, üç tane yumurta.
Üç yumurta var. Bak bir tane daha var şurada. Onu da çek. Altta var.
Bak burada var.
Altta var. Üç yumurta.
Aa, burada var.
Yumurtaları kaydırıyorum diyor böyle.
Şurada var.
Başka bir tane bakıcının altına hemen kaydırıyorum diyor böyle. Yumurta olmasın diye.
Şunlar tip değil mi ya abi?
Bir tane tip var orada evet.
Aynen.
Bir tane de bart var bak sol tarafında. Hemen karşında bak. Aşağı iniyor. Bak şuraya.
Nerede bu?
Aa karşında bak. Ha. Aa, sağdaki kümeste görmüştük ya.
Aha, kırmızı kırmızı.
Onun eşi.
Bunun eşi mi o?
Hı hı.
Niye ayırmış ki abi bunu?
Ee, şeyle yaşanmış herhalde o. Gel. Kümesin içine gel.
Burada da bit pire makineleri.
Bakıcıları bize bak.
<laughs> Maşallah, dragonlara bak.
Bak mini, mini modelleri var yukarıda. Kırmızı kanat.
Aynen kırmızılardan.
İspanyol. Ülke. Araya bir tane hünkârı karışmış. Şurada da var. Sarı kırlangıç var. Bak bunlar revaçtadır.
Şunlar.
Dragon'a bak. Asıl has dragon burada bak.
Bunları zaten beraber almıştık.
Bak bak aynen.
Şurada.
Bu efsane. Şurada bir tane ispiri var. Şunda kar yağlılar var. Kar yağlı bakalım.
Şu kar yağlar çok güzel ya. Çok hoşuma gitti maşallah.
Hmm. Aşağısındaki pek şu pek kırmızıya çalmış ama o da bak kırmızılık basıyor yani, görüyor musun?
Aynen abi.
Kalemli var. İspanyol. Şu erkeği çok güzel.
Burada bebişler büyüyor burada.
Dragon erkek. Dumbo.
Burada bebişler, kırlangıç bebişleri büyüyor burada.
Kırlangıç. Güzel bir düzenlesen aslında efsane olur bence.
Aynen abi. Kasa düzenini yapacaksın güzelce.
Değil mi? Aynen aynen.
Bu motorları nereden buldun ya?
Onlar üç kere Kenan'dan aldım. Kenan Erkan'dan, Öfkeli'den.
Kenan. <laughs>
Ee, şey bir üç kere yumurtlattık, bir tane bile yavrusunu çıkaramadık ya vallahi.
Allah. E kaydır abi.
Yorum beğeni sizde arkadaşlar. Öteki kümese geçelim abi.
Ha. Renge bak.
Bak şunun rengi de çok tatlı.
Bir tane bak gri vardı. Nerede o? Nereye kayboldu?
Şu yatan değil mi?
Ha? Yok o değil. Bak karşıda. Bak. Bu da yapma artık.
He, şurada.
Görüyor musun? Renge bak.
Aynen.
Küçük, küçük kuşlar bitti.
Yer gök.
Yavaş yavaş boylar yükseliyor şimdi.
Aynen dragonlar var.
Şimdi burada hünkârı. Hayatta en sevdiğim kuş.
<laughs>
Bayılırım.
At abi. Bilal, Bilal abinin en sevdiği şunlar.
Bayıldığım kuş. Rüyalarıma girer.
Hünkârı.
Bu gece kesin uyuyamam.
<laughs>
Aralarında bir takım da Musul sığmış acaba.
Hani şey diyorlar ya, sevmediğin ot burnunun dibinde biter.
Bun bu. <laughs> Vallahi bilen nereye gitsin taşlar.
<laughs> Şunlar Bulgar kuşları arkadaşlar.
Bulgar mı? Felibe diyorlar bunlara.
Felipe aynen.
Ee,
Bu da sarısı, kuyruğu yolmuş mu?
sarısı bu biraz şey kalmış. Kırılmış herhalde.
Suya giremedi herhalde o. Ondan.
Doldurmuş burayı.
Anam anam şuna bak. Şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Devam et kanka. Öbür kümese doğru geçelim.
Orada postalar var değil mi arkada?
Ha, dragonlar, postalar, İspanyollar. Dikkat et ya.